Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün pek bir şey yapmıyoruz. Bu sadece bir açıklama olacak. Bir sürü videolar gelecek. Minecraft videoları, FNAF videolarıdır. Bir sürü videolar falan gelecek. Ondan sonra PUBG videosu da gelecek. Bazı oyunları sildim. Onun yerine PUBG yükledim. Yani telefonda kasıyor. Eski telefonum olduğundan. Ben gidip de şimdiki telefonumdan açmadım hesabımı. Bu telefondan açtım. Boşta diye. Ne yapayım yani. Şimdi onlara hesap açsam olmaz. Ha, neyse boş ver. Bu sadece bir açıklama. Bir sürü videolarımız falan gelecek. Haberiniz olsun. Bay bay.